Saygıdeğer müşterilerimiz, hayırlı günler diliyoruz. KahyaAVM'den hepinize hayırlı sağlıklı günler. Emsan'ın ürünlerini sizlere göstermek istedik. Bunlar Emsan'ın döküm granit ürünleri, perge serisi. Bunlar kuvars serisi. Bunlar gene granit ürünlerde kendi setinizi kendiniz yapabiliyorsunuz. Bunlar da e, Emsan'ın yanına gene kalitesi güzel imalatçı firma olan Kahramanların tencere ve tava çeşitleri bunlar. Ayrıyeten mağazamızda çaydanlık çeşitleri, tencere, çelik, granit, teflon ve döküm setler, çeyiz takımları, nevresim takımları, Sarel, Aran Klasi ürünlerini mağazamızda bulabilirsiniz. Hepinize hayırlı sağlıklı günler diliyoruz. KahyaAVM, Şehit Furkan Çelik Caddesi, telefon dört yüz on sekiz yetmiş dört yetmiş sekiz Akyazı.